Vücutta pek çok değişikliğin üst üste yaşandığı ve anne adayının halk arasında iki canlı diye adlandırıldığı hamilelik döneminde hormonal değişiklikler zirveye çıkar. Anne karnında hızlı bir yolculuğa başlayan bebeğin an be an gelişimiyle kadının vücudunda tepeden tırnağa bir dönüşüm başlar. Tüm bunlara paralel olarak da kişinin beslenme ihtiyaçları artar. İşte tam da böylesi kritik bir dönemde bazı anne adayları Ramazan ayında oruç ibadetinden geri kalmak istemez. Memorial Ankara Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Bölümünden Op Doktor Burak Çağlarsu ise uyarıyor. Gebelikte oruç anne ve bebek açısından riskli olabilir. Hamilelikte oruç tutulmasının riskleri var mı? Hamileyken oruç tutulursa nelere dikkat edilmelidir? Hamilelikte oruç hakkında sık sorulan sorular. Hamilelikte oruç tutulur mu? Hamilelikle birlikte vücut artık iki kişilik çalışmaya başlar. Örneğin gebelik haftası ilerledikçe kalp daha fazla kan pompalar, böbrekler daha fazla kan süzer. Haliyle anne adayının enerji tüketimi ve ihtiyacı da artar. Oruçluyken saatler süren açlık ve susuzluğa maruz kalan anne adayı vücudunun enerji açığını karşılayamaz hale gelebilir ve bu da doğal fizyolojiyi bozar. Gebe, susuzluk nedeniyle dehidrasyona, açlık nedeniyle kan şekeri düşüklüğüne maruz kalabilir. Böyle bir ihtimal ise sadece annenin değil, bebeğin de hayatını tehdit eder çünkü bebeğin sağlıklı gelişimi için kan şekeri seviyesinin belli bir aralıkta kalması gereklidir. Yani hipoglisemiye sebep olabilen uzun süreli açlık anne ve bebekte istenmeyen patolojik durumlara yol açabilir. Tüm bu risklere ve uyarılara rağmen gebelikte oruç tutan anne adayları açken bebek hareketlerinin azaldığını belirtmişlerdir. Yine susuz kalan gebelerde ise tansiyon düşmesine bağlı olarak bebeğe giden kan akımında azalma yaşanabilir. Vücut bu kez de bebeğe giden kan akımını korumak için diğer organlara giden kanı azaltacağı için anne adayında halsizlik, kırgınlık ve yorgunluk gözlemlenir. Özellikle erken haftalarda su tüketmeyen ve yeterince beslenemeyen gebelerde kabızlık, baş dönmesi, bulantı ve kusma gibi belirtiler görülürken, ilerleyen haftalarda ise bebeğin düşük doğum ağırlıklı olması ihtimaliyle karşılaşılabilir. Bu nedenle oruç gebeliğin hiçbir döneminde önerilmez. Ancak tüm riskleri göze alarak oruç tutan bir anne adayının kabızlık, baş dönmesi, mide bulantısı ve bayılma gibi acil durumlara karşı farkındalığı artırılarak yakın takibi önerilir. Kişi ayrıca beslenme ve sıvı alımına yönelik de bilgilendirilmelidir. Hamilelikte oruç tutulmasının riskleri var mı? Hamile birinin oruç tutup tutamayacağı kronik hastalığı olup olmadığı, hamileliğin sağlıklı bir planda ilerleyip ilerlemediği ve hamileliğin hangi döneminde olduğuna bağlı olarak değişebilir.
Hamileliğin ikinci veya üçüncü trimesterinde, ikinci, üçüncü ay ve sonrası oruç tutulması anne ve bebek sağlığı için önerilmeyebilir. Anne ve bebek hamilelik süresince ihtiyaç duyulan vitamin, protein ve kaloriyi alamayacağı için hamile olan birinin oruç tutmaması önerilir. Bebeğin bilişsel gelişimi de dikkate alınmalıdır. İnancı gereği oruç tutmayı isteyen anne adayları bunu doktor kontrolü ve onayı ile sürdürmelidir. Hamileyken oruç tutulması halinde doğabilecek potansiyel sağlık riskleri şu şekildedir. Bebek gelişimi için gerekli olan vitamin, mineral, protein gibi ihtiyaçlardan mahrum kalabilir. Bebeğin bilişsel gelişimi etkilenebilir, kilosu ve kemik gelişimi etkilenebilir, anne adaylarında dehidrasyon riski söz konusu olabilir. Dehidrasyonla birlikte böbrekler zarar görebilir. Yine hamilelik sürecinde kabızlık görülebilir, mide bulantısı ve kusmalar artabilir. Tansiyon düşüklüğü yaşanabilir bebek, ihtiyaç duyduğu besinlerden mahrum kalabilir. Bebeğin hem fiziksel hem de zihinsel gelişimi anne adayının hamilelik döneminde nasıl beslendiğine bağlıdır. Oruç tutan anne adayları sahurla iftar arasını aç ve susuz geçireceği için bebeğin ihtiyaç duyduğu besinlerden mahrum kalma durumu söz konusu olabilir. Ancak kişi sahur ve iftarda bu ihtiyaçları karşılayabiliyorsa doktor kontrolünde oruç tutmak güvenli kabul edilir. Bebek erken ve düşük kiloda dünyaya gelebilir. Hem annenin hamileliğe düşük kiloda başlaması hem de oruç tuttuğu dönem boyunca kilo verme ihtimali bebeğin erken ve düşük kiloda dünyaya gelmesine yol açabilir. Ancak bu durum kişinin sağlık durumuna da bağlıdır. Oruç tutulmasını engelleyecek bir durum söz konusu değilse yine doktor kontrolünde anne adayları oruç tutabilir. Bebeğin bilişsel gelişimi etkilenebilir. Hamilelikte oruç tutulmasıyla birlikte anne karnındaki bebeğin bilişsel gelişiminin etkilendiğine dair çalışmalar yapılsa da bu duruma dair bir kesinlik bulunmamaktadır. Anne adaylarında dehidrasyon riski söz konusu olabilir. Oruç tutan anne adaylarında sahur ve iftar arası uzun süre susuz kalınmasına bağlı olarak dehidrasyon riski doğabilir. Anne adayının susuz kalması aynı zamanda bebeğin de susuz kalması anlamına gelir. Dehidrasyonla birlikte böbrekler zarar görebilir. Dehidrasyonun, susuzluk, en çok zarar verme riski oluşturduğu organ böbreklerdir. Anne adayları oruç kaynaklı susuz kaldığında böbreklerde potansiyel zararlar ortaya çıkabilir. Bu riskin ortaya çıkma ihtimaline karşın anne adaylarının hamilelikte oruç tutmaması önerilirken su alımını dengeleyebilen kişilerin doktor kontrolünde oruç tutmaları tavsiye edilir. Yine hamilelik sürecinde kabızlık görülebilir, günlük sıvı alımlarının düşmesi sonucu kişi kabızlık problemi yaşayabilir. Mide bulantısı ve kusmalar artabilir.
Gün içinde mide açlığa bağlı boş kaldığı için özellikle ilk aylarda mide bulantısı ve kusmalarda artış görülebilir. Vitamin eksiklikleri ortaya çıkabilir. Bazı besinlerin yetersiz alınması kaynaklı vücutta vitamin eksikliği ve potansiyel komplikasyonlar ortaya çıkabilir. Örneğin, folik asit yetersizliği bebekte nöral tüp defekti, A vitamini yetersizliği mikrosefali, D vitamini yetersizliği iskelet sistem bozuklukları ve santral sinir sistemi gibi daha birçok hastalığa yol açabilir. Tansiyon düşüklüğü yaşanabilir. Anne adayının oruç nedeniyle gün içinde yeterince sıvı alamaması zaman zaman tansiyon düşmeleri ve buna bağlı bayılmalara neden olabilir. Bebek dışında anne adayında da oruç tutmaya bağlı olarak kansızlık, diş çürümesi, kemiklerden kalsiyum çekimi, yetersiz protein alımına bağlı ödem ve zehirlenme gibi durumlar oluşabilir. Beslenme yetersizliğinin olduğu günümüzde hamile kişilerin oruç tutarak bu dönemi zorlaştırmamaları ve hastalıkların riskini artırmamaları önerilir. Ancak tüm bunların dışında sahurda ve iftarda annenin ve bebeğin ihtiyacı olan besin maddeleri karşılanıyorsa hamile kadının oruç tutması güvenlidir. Buradaki en önemli nokta orucun doktor kontrolünde tutulmasıdır. Hamileyken oruç tutulursa nelere dikkat edilmelidir? Kişi hamileyken oruç tutmaya karar verdiyse hem kendisi hem de bebek için gerekli besin ve sıvı alımını gerçekleştirmesi gerekir.